Kartonpiyerin olmadığı ancak kartonpiyer görünümünün istendiği alanlar için ideal bir üründür. Alüminyum alınlık siparişlerinizde büküm bulunuyorsa, siparişiniz size büküm yapılacak yerleri kesilerek hazırlanmış fakat bükümü yapılmadan düz olarak sevk edilecektir. Büküm işlemini videomuzda gördüğünüz gibi 6 ila 10 santim çapındaki herhangi bir dairesel parçanın etrafında bükerek kendiniz kolayca yapıp yerine monte edebilirsiniz.